İbrahim, biraz dursana.
Baş üstüne beyim.
Bu yaştan sonra sana okey mi öğreteceğiz Nail Bey? Yine nesli tükenmiş taşların peşindesin.
Ben sana bu oyunu öğretirdim ya, bankacı dua et aklın başka yerde.
Diyelim ki krediyi alamadın, ne olacak?
Ne olacak? Açarsın senin bankadan dayı bey yüklü bir kredi, olur biter.
Yine bizi muannete muhtaç ettin be yeğenim. <laughs> Bu Kamuran'dan bacısını iste, para isteme.
Tövbe tövbe, krediyi alamayınca bizim bacımızı göz koydu adam.
Oo, dayı bey, taş yere düştü mü geri almak yok.
En gereklisini yere atmışım. Kafamı kaldı bende.
Gözün aydın dayı bey.
Ha?
Oh, hadi yine işin iş, patronun geldik.
Dur bakalım bankacı, daha patronluğu bırakmadık elden.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Murat.
Beyler, bu oyun burada biter.
Murat gelince kalkarım dedim. Bu eli saymam. Ya akıllık eder de dönmez diye dua ediyordum. Ne haber? Tamam mı?
Tamamdır. Hemen işe başlayabiliriz.
Bak dayı bey, yan çizmek yok. Otel işinin şerefine ıslatmaya Şehmuz'un pavyonuna götürüyorsun bizi bu gece.
Yeni bir piliç gelmiş. Böylesi tövbe görülmemiştir diyorlar.
Bu gece olmaz.
Su koy verme, işin düze çıkmış işte.
Sık boğaz etmeyin. Cuma'dan önce yer yarılsa izin alamam hanımdan.
Oo, dayı beye bak, hanım da rezil alacak da.
Cuma'ya söz. Hem de o dediğiniz kızı masaya oturtacağım. Murat'ın şerefine.
Bizim şerefimiz iki paralık oldu gene.
Öyle değil be yeğenim. Aramızda dul var mı Murat'tan başka?
Sağ olun. İyi geceler.
Hoşça kalın.
Neredesin ey talih? Görünmedin bir türlü. Çok yalvardım, ağladım, güldürmedin bir türlü. Bekledim hep ümitle, bekledim hep hasretle. Elimden bir an bile sen tutmadın bir türlü. Halin yok, yorgun musun? Küs müsün, kırgın mısın? Ah, sen bana dargın Mısın? Hiç gelmedin bir türlü. Sen bana dargın mısın? Hiç gelmedin bir türlü. Halin yok, yorgun musun? Küs müsün, kırgın mısın? Ah, sen bana dargın mısın? Hiç gelmedin bir türlü. Sen bana dargın mısın? Anlamadım bir türlü.
Oo Murat Bey'im, sen bizim dükkana uğrar mıydın, ne şeref!
Bir uğrayayım dedim, ne zamandır.
Öyle hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin, bak oğlum. Murat Bey'e torpilli bir yer ayarla, bakarsın işimiz işimiz düşer de.
Ben fazla kalmayacağım, şurası iyi.
Geleyim mi canım?
Yalnız sana muhtaçtım. Anlamadın bir türlü. Halin yok, yorgun musun? Küs müsün, kırgın mısın? Ah, sen bana dargın mısın? Anlamadım bir türlü. Sen bana dargın mısın? Hiç gelmedin bir türlü. Halin yok, yorgun musun? Küs müsün, kırgın mısın? Ah, sen bana dargın mısın? Hiç gelmedin bir türlü. Sen bana dargın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şerefe!
Şerefimiz.
Sinek! Teşekkür ederim.
Bu da bizim hatırımız için.
Demin şerefime içmedin ama.
Bir dakika. Hmm.
Bir sigaran var mı? Sana söylüyorum canım. Ha?
Buyurun.
Aa, selam.
Oo, hoş geldiniz kızlar.
Merhaba.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Nasılsın Serap? Nasılsın Neşe?
İyidir. Ne haber yavrum?
İçerisi boş beyim. Tuvalet boş.
Bir emanetiniz var Aygül Hanım.
Girerken kapıyı vurduğunuzu duymadım.
Vurmadım ki güzelim. Yabancı mıyız? Burada elimizin altından tonlarca kadın geçer gider. Ee, yani elimizin altından dedimse iş icabı. Çıplakmış, giyinikmiş.
Ee?
E'si ne olsun? Sen anlamışsındır canım, anlamaz mısın?
Anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım. Ben bu lafı niye ettim ya? Neyse. Kadir Bey pek kıymetlimizdir. Ee, hediye ondan. Bu akşam çiftliğine davetliyiz hepimiz.
İyi.
İyiyse iyi. Tövbe tövbe. Bir sefer bedava şey yapacağım Gülün Hanım, haberin olsun.
Eşşoğlu eşek!